Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah amma ba'd. Kıymetli kardeşlerim, inşallah bugün biraz Rabbimizin merhametinden konuşalım. Biraz onun rahmetinden konuşalım. Bak Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki Buhari'de geçen hadiste Allah rahmeti 100 parça yarattı. 99'unu kendi yanında tuttu. Yeryüzüne bir parçasını indirdi. 100 rahmetten bir parçasını indirdi. İşte mahlukat bir parçadan dolayı birbirlerine rahmet ederler. Hatta at diyor Efendimiz, bazı rivayetlerde hayvan diye geçiyor. Yavrusuna basmamak için ayağını havaya kaldırıyor. Niye at dedi? Fethül Bari'de diyordu ki özellikle at zikredilmesinin sebebi yani bu hayvanların içinde en vahşi olanlardan biri attır diyor. Yani böyle evcil olan hayvanların içinde en sert, en haşil olan, en süratli olan attır. Onun için Efendimiz özellikle atı zikretti. O at bile kendi yavruna merhamet ediyor. Ve yine Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki yine Buhari'de geçen hadiste Allah mahlukatı yarattığı zaman kendi katında arşın üstünde bulunan kitabına kendisi için şunu yazdı Allahu Teala. Muhakkak ki benim rahmetim gazabıma galip gelmiştir Allahu Teala buyuruyor Celle Celaluhu. Ve Kur'an-ı Kerim'e baktığımız zaman onun rahmeti onun gazabından çok daha fazla zikrediliyor. Mesela Rabbimiz bir yerde diyor ki Hicr suresinde Nebbi ibadi enni enel gafurur rahim ve enne azabi huvel azabul elim. Kullarıma haber ver ki şüphesiz ki ben çok bağışlayanım Allah diyor Celle Celaluhu. Ama bununla beraber azabım da çok çetindir Allah diyor Celle Celaluhu. Ben bugün anlatmak istedim Rabbimizin bize merhametinden. Bak kardeşlerim, ilk önce az önce hadiste geçtiği gibi sıralama gidelim, yani sıralamayla. Hayvanların birbirine merhametine bak. Hayvanların. Benim bir arkadaşım bana bir şey anlattı cami cemaatimden. Dedi ki bir dönem biz kendi buğday tarlamızı anız yaktık dedi hasattan sonra. Baktık ki bir tane kuş o tarlanın içinden inip kalkıyor. O dumanların içinde. Anlamadık tabii diyor. 3-4 gün sonra baktık ki o tarlanın içinde bir ağaç var. Küçük bir ağaç. Onun içinde böyle bir yuva var. Yuvanın içinde iki tane yavru ve o anne de kanatlarını germiş. Kanatlarını yavruların üzerine koymuş. O şekilde can vermiş dedi. Hem anne hem yavrular. Subhanallah, bu ne? Bu daha Rabbimizin yarattığı merhametten bir parçadır. Hayvanların bir merhametine bak. Civciv tavuk aslana karşı kendi yavrularına koyuyor değil mi? Bu hayvanların merhameti. Bir de daha genel yapıp düşündüğümüz zaman insanların birbirine merhametine bak kardeşlerim. Mesela kadınla erkek arasında Allah diyor ki biz bir rahmet yarattık. Mesela kadın erkek ne güzel bir muhabbet var değil mi aralarında? İşte bu hep Rabbimizin daha bir merhametidir. Kadın erkek arasında merhametin olması, bizim birbirimizi sevmemiz hep bu Rabbimizin daha bir merhametinden bize yansımasıdır. Sonra biraz daha genel düşündüğün zaman Peygamberlerin merhametine bak. Mesela Yusuf Aleyhisselam'a bak kardeşim. Yusuf Aleyhisselam'a ne yaptı kardeşleri? Onu küçük yaşta kuyuya attılar. Babasından ayırdılar. O kardeşlerinin sebebiyle biliyorsun Yusuf neler neler çekti değil mi? 30 yıldan fazla babasından ayrı kaldı Yakup Aleyhisselam'dan. İftira atıldı, zindana atıldı. O 30 yıl sonra, yani bir rivayete göre 35-36 yıl sonra kardeşlerini bulduğu zaman ne dedi? Artık Yusuf Mısır'da ikinci adamdı. Mısır'ın bütün yetkileri ondaydı, devlet yetkileri. O dileseydi anında kardeşlerini boğazlayabilirdi, öldürebilirdi. Siz bana böyle yaptınız, şöyle yaptınız, daha önce babamdan ayırdınız diye intikam alabilirdi. Ama Yusuf suresine geçtiği gibi ne dedi? La tesribe aleykumul yevm. Dedi ki bugün ben sizi hiçbir şekilde kınamayacağım dedi kardeşlerine. Yusuf Aleyhisselam'dan daha merhametli olan Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Bak Peygamber Efendimiz diyor ki ben Ebu Cehil'in oğlundan çektiğimi Ebu Cehil'den çekmedim. Ebu Cehil'in oğlu İkrime, onun iki kılıcı vardı. Diyordu ben bunlarla Muhammed'i öldüreceğim. Yani çok azgın bir insandı başta. Ama Mekke'nin fethi sırasında o Peygamber Efendimiz'i vatanından eden, Medine hicrete zorlayan, ona Bedir'de Hazreti Hamza'yı şehit eden, Uhud Savaşı'nda. Ondan sonra ne kadar azgın müşrik insanlar vardı. Peygamber Efendimiz onları topladı Mekke'nin fethinde. Dedi ki şu an size nasıl muamele yapmamızı bekliyorsunuz dedi. Size nasıl davranmamı bekliyorsunuz? O insanlar dedi ki sen kerimsin dedi. Ancak senden bağışlanma bekliyoruz dediler. Ve Peygamberimiz dedi ki ben Yusuf'un dediği gibi diyorum. Bugün size bir kınama yoktur. Gidin Rabbinize tövbe edin, bağışlanma isteyin. O bağışlayandır diye. Peygamber Efendimiz kendisine en ağır işkenceleri yapan, ona en sıkıntılı vakitlerini yaşatan müşrikleri çok rahat bağışladı. Neden? Allah Celle Celaluhu daha 100 merhametten bir parçadır bu kardeşim düşün. 100 parçadan bir parçasıdır. Bir de düşün Allahu Ekber, Rabbimizin merhameti nasıldı kullarına? Kullarına Allah Kur'an'da diyor ki وَمَا أَنَا بِالظَّلَّامِ لِلْعَبِيدِ. Ben kullarıma zulmetmiyorum Allah diyor. Kendi kendilerini helak ediyor Allah diyor. Bir bak, bu kainatın yaratılması baştan başa merhamettir. Allah kadar insanları seven başka biri yoktur. Neden? Onlara kitap gönderiyor, onlara peygamber gönderiyor, onlara Allah Celle Celaluhu uyarıcılar gönderiyor, uyarıcılar gönderiyor. Ta ki insanlar yollarını bulsunlar diye. Ve sonra Allah'ın merhametine bak kardeşim. Allahu Teala yazın o gökten kışın yağmurları indirmesi, kupkuru toprakların canlanması, türlü türlü meyve sebzelerin bitmesi hep rahmetindendir bunlar. Bir düşün, eğer Allah Celle Celaluhu şöyle yapsaydı, dünyada tek bir çeşit yiyecek yaratsaydı. Mesela ömrümüzün sonuna kadar 60 yıl yaşadık. Sadece Allah-u Teala bize mısır verseydi. Sadece her yerde mısır var, bir de su var. Başka bir şey yok. Ve biz diğer meyveleri, sebzeleri tanımıyoruz bile. Yani Rabbimiz dileseydi, hani biliyoruz bazı hayvanlar tek bir şey yiyorlar. Değil mi? Bazı canlılar var sadece ömrün sonuna kadar bir gıdayla besleniyorlar değil mi? Ya da bir iki gıdayla. Allah dileseydi bizi böyle yapabilirdi. Ömrümüzün sonuna kadar mısır yerdik, su içerdik ve derdik ki elhamdülillah Allah'ım sen bize ne kadar nimet verdin değil mi? Ama Rabbimiz ne yaptı?
O kupkuru topraktan binlerce çeşit meyve çıkardı, binlerce sebze çıkardı. Allah Celle Celaluhu gökyüzünü bizim için bir tavan yaptı, yeryüzünü bizim için yollar yaptı Allah Celle Celaluhu. Bunlar hep nedir? Onun merhametidir. Başka onun merhameti nasıldır kardeşlerim? Onun kullarını hemen cezalandırmamasıdır. Bir bak, eğer yeryüzünde Allah diyor ki Allah kullarını hemen cezalandırsaydı tek hareket eden bir canlı kalmazdı Allah diyor Celle Celaluhu. Hemen cezalandırmıyor. Bağışlanma dileyenleri Allah bağışlıyor. Mesela Enfal suresinde bir ayet aklıma geldi. O Mekke'nin azgın kafirleri şöyle dediler. Ve iz kalu Allahumma in kana haza huvel hakka min indike fe emtir aleyna hicareten minen sema ev i'tina bi azabin elim. Bakın azgınlığa bakın. Dediler ki ey Rabbimiz, eğer bu hak, bu Kur'an gerçekten senden gelmişse durma dedi. Gökten üzerimize taş yağdır. Bize elim azap ver. Bize şöyle yap, bize böyle yap diye bela bela diye Allah'tan bela istediler. Ama Rabbimiz ayete buyurdu ki وَمَا كَانَ اللّٰهُ مُعَذِّبَهُمْ وَهُمْ يَسْتَغْفِرُونَ. Onlar istiğfar ettikleri müddetçe, bağışlanma diledikleri müddetçe Allah buyurdu ben onları azap edecek değilim. Allahu Ekber. Düşün bu azgın insanlara Allah'ın verdiği cevaba bak Celle Celaluhu. Onun başka bir merhameti şudur kardeşlerim. En'am suresi 160. ayete geçiyor bu. Rabbimiz diyor ki men ca'e bil haseneti felehu aşru emsaliha. Kim bir iyilikle gelirse Allah diyor ben ona 10 kat mükafat vereceğim. Sonra bir kötülüğe de bir kötülük Allah yazıyor Celle Celaluhu. O da normal vakitte de bir iyiliğe 10 iyiliktir. Mesela sen bir iyilik yaptın, Allah en az 10 kat veriyor. Ramazan ayında o 30 bin oluyor, 40 bin oluyor, 50 bin oluyor. Daha bizim bilemediğimiz kadar Allah onu arttırıyor. Hep bu nedir kardeşim? Hep merhamettir bunlar. Ya da bir günaha Allah Celle Celaluhu bir hadiste geçiyor ki bir rivayette bir günah işlediği zaman bir kulu soldaki melek 3 saat yazmıyor. 3 saat. Bazı rivayetlerde 6 saat diyor. Allah Celle Celaluhu o kadar saat o melekleri bekletiyor. Belki tevbe eder, belki bağışlanma ister, belki yalvar yakarır diye o insan tövbe ettiği zaman Allah hemen affediyor Celle Celaluhu. Bak Adem Aleyhisselam dünyaya geldiğinde ağzından çıkan ilk söz şöyle oldu. Dedi ki Rabbena zalemna enfusena ve in lem tagfir lena ve terhamna lenekunenne minel hasirin. Rabbimiz biz kendimize zulmettik dedi. Bizi bağışlamaz, merhamet etmesen zarara uğrayanlardan oluruz. Allah onu hemen bağışladı Celle Celaluhu. Hiç uzatmadı Allahu Teala. Allah onu kınamadı. Allah onu eleştirmedi Celle Celaluhu. İşte böyle bir Allah sevilir kardeşim. Böyle bir Allah'a itaat edilir. Böyle bir Allah'ın istek ve arzuları en güzel şekilde yerine getirilir. Ve son olarak şunu...